Merhaba arkadaşlar. Biz böyle bir çıkartma defteri hazırladık. Şimdi onu yapacağız. Böyle bir tane çok tatlı hayvanlar bölümüne yapacağım. Böyle hayvanlar bölümüne. Gelsin bakalım. Şöyle yapıştıralım.
Tatlı.
Evet. Şimdi radyo var. Onu da teknolojik aletler bölümüne yapacağım.
Yazdın mı?
Bu arada yazmayı unuttum. Neyse bir şey olmaz.
Kalem getiririm, diğer video çek.
Yok. Evet, böyle bir tane teknolojik aletler yeri. Bir tane daha alalım.
Sevgi yeri.
Bir dakika. Burada bir tane var değil mi? Evet. Sevgi yeri. Evet. Şöyle çok tatlı. Bir tane daha alalım. Oo, bu da limon. Yiyecek yeri. Bir dakika.
Yiyecek yerini de yazmadı.
Şuraya yanı. Bir şey olmaz. Oraları yaparım. Şöyle. Burada yiyecek yeri. Evet, şöyle başka ne gelecek? Ve dondurma. Şöyle çok güzel. Bir dakika, bir açabilsem.
Abla kameraya azıcık yaklaştırsana. Göster.
Şöyle dondurma yapıştırdım. Şöyle sevgi yerine bir tane kalp geldi. Onu da açalım.
Bu büyük kalp önceden yapıştırdık.
Evet.
Büyük kalp.
Bir tane şurada var. Bakalım başka ne kalmış? Bir tane gökkuşağı. Bu da hava yerine ilk sayfa. Bir dakika. Alınıyor.
Diğer videoda da ben yapıştıracağım ama.
Evet.
Biraz bırak.
Evet arkadaşlar.
Abla bırak.
Bir tane kalmış. Onu da yapıştırıyorum.
Ya.
Neyse ben sana bir daha yaparım. Evet arkadaşlar. Şimdi bu da içecek bölümü.
Nasıl yapılıyor ben de onun videosunu çekerim.
Bu da arkası. Hayır, ben çekerim.
Tamam.
Arkadaşlar bu da içecek bölümü. Şimdi size sayfalar... Ay bir tane kalmış pardon. Evet arkadaşlar. Şu da yiyecek bölümüne. Ay hava bölümüneymiş pardon. Hava bölümü. Hemen yapıştıralım. Bu da hava bölümüne. Şimdi ha?
Hani o yiyecekti? Hani o yiyecek bölümü?
Hayır, yağmur yağıyormuş ya.
Ha.
Evet, şöyle hava bölümünde gökkuşağı var, bulut var. Bunları ben çizdim. Bunlar da çıktı. Bu da gökkuşağı, bir tane de neydi? Yağmurlu bulut.
Bu üçünü ablam çizdi.
Bunları da ben çizdim böyle. Meyve bölümünden. Burada avokado var, burada elma var, burada da ne, karpuz var. Şurada kelebek var. Bunu da ben çizdim kelebekle. Ama bunu yapıştırdım. Evet, bu Hello Kitty'leri ben çizdim. Nasıl olmuş sizce?
Çok güzel. Beğendim.
Bu sevgi yerindeki bunu ben çizdim. Diğer, bu ilk denemem bu arada. Şunlar da zaten çıktı. Son denemem. Burası teknolojik aletler bölümü. Burası tek bir yer. Burası yiyecekler bölümü. Burası da içecekler bölümü. Görüşürüz.